Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz yıl Ekim ayı itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oturmakta olduğu koltuktan kalkıp birdenbire DEM Partililerin sıralarına giderek el sıkışmasıyla başlayan İmralı süreci kontrolden çıkmış gözüküyor. Çünkü kontrolden çıkaran iki unsur var. Birincisi DEM adına konuşan ve sürekli olarak Türkiye'yi Kürtler ve diğerleri diye ayrımcılığa sokan ırkçı kimlik. Yani Türkiye'de Kürtler var ve bir de Türkiye'liler var. Tuncay Bakırhan'a göre söylüyorum ben onu. Ben kendim uydurmuyorum. Kendisi öyle konuşuyor. Yani Türk ismini kullanamayan ırkçılarla bir müzakere yapıyoruz. Her zaman şunu söyledim. Her zaman PKK ve bağlantısındaki DEM bu ülkenin şerefli Kürtlerinin hiçbirini temsil etmiyor. Bu ülkenin Kürtlerini temsil etselerdi zafer kazanırlardı. Hayır. Bu ülkenin Kürtleri bunlara oy bile vermiyor. Son 3 seçimde yaptıkları performansı izlediğinizde sürekli aşağıya doğru inen ve 2,5-3 milyonlara kadar seyreden bir oy potansiyeliyle karşılaşıyorsunuz. Türk milleti Kürdüyle Türküyle akıllıdır. Anadolu bilgeliği çok yüksek bir bilgeliktir. İzmir'deki Türk'le Diyarbakır'daki Kürt evladının, çoluğunun, çocuğunun güzel okuması, evlatlarının, torunlarının güzel bir yaşam sürmesi için aynı mücadeleyi verirler. Eğer bu coğrafyadaki, Anadolu coğrafyasındaki Kürtlerin tamamı PKK'yı ve DEM'i desteklemiş olsaydı bugün çok farklı şeyler konuşuyor olurduk. Onlar Kürtler, bilge insanlardır. Sevr Antlaşması'ndan sonra önlerine getirilen o haritayı baktıktan sonra o dönemin sömürgecileri olan İngiltere ve Fransa'ya gidin işinize diyen dedelerin torunlarıdır. Niye gidin işinize demişlerdir? Çünkü ortaya bir harita getirmiş.
Ve o haritada bakmış ki ne Türk'e ne Kürt'e yer var. Onun üzerine gidin işinize demiştir. Şimdi ikinci bölüm yalakalar. Televizyonlarda, köşe yazılarında siyasetin emrettiği çerçevede yazmayı ve konuşmayı tercih edenler grubu bence Hakan Fidan'ı bile aşan bir kimlik taşıyorlar. Sonuç itibariyle Hakan Fidan bu ülkede 13 yıl istihbarat başkanlığı yapmış bir adam. Şimdi de Dışişleri Bakanı. Önceki gün bir Kürt yayınında cümlelerini gördüm. Şunu diyordu. Biz inceliyoruz. PKK silah bırakıyor mu, bırakmıyor mu? Bırakıyorsa bakacağız. Bırakmıyorsa ona da bakacağız. Yani bugün ekranlara çıkıp efendim silah bıraksınlar sonra özerkliği konuşuruz diyen tayfadan çok daha akılcı, çok daha düzgün konuşmalar yapıyordu Hakan Fidan. Devletin bakışıyla veyahut Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün yaptığı açıklamada belirttiği gibi kardeşim biz bunları izliyoruz. Daha henüz ortada bir şey yok demesi gibi bir durum varken birileri çıkıyor, o birileri bakıyorum beşi de bir tane de kadın var. Kocasından yeni boşanmış. Hepsi Balyoz Ergenekon ihanetini destekleyenler cemiyeti. Utanmıyorlar. Geçmişlerinde bu kadar karanlık, bu kadar korkunç bir ihanet suçu varken bugün kalkmışlar, hele bir tanesi diyor ki efendim diyor biz silah bırakmalarına bakıyoruz. Silah bırakıldıktan sonra özerklik konuşulabilir. Sen kimsin ya? Bir dakika ya, sen kimsin? Sen bu cümlelerini konuşurken Türk milletine sordun mu? Sen kimsin? Sen kim adına el alemin adamına bu memlekette özerklik vermeyi düşünüyorsun? Kim adına? Böyle bir şey yok. Bakın, benim bütün kırmızı çizgilerimi yok ettiler. Ben sakin bir adamım. Hepiniz biliyorsunuz. Ve son derece her konuşmasını dikkatle takip ettiğiniz insanlardan biriyim. Bu ne ya?
Kim sana o yetkiyi verdi de bu memlekette özerklik ilan etmeye kalkıyorsun? Tek devlet, tek millet, tek bayrak. Bu ülkenin tek formülü budur. Bakın, büyük bir oyun oynanıyor. Amerikan-İsrail İttifakı, Siyonizm, dünyada bu bölgedeki bütün ülkeleri parçaladığı gibi şu anda Türkiye'yi de parçalama sevdasına girmiş durumda. Ve ne yazık ki ülkenin yaşamakta olduğu ekonomik çöküş ve belki de ülkeyi yönetenlerin angajmanları nedeniyle Türk milleti tarihte görülmemiş bir saldırıyla karşı karşıya. Sadece iktidarı temsil eden partiler değil, ana muhalefet partisi de dahil bu laflarıma. Bu ülke sokakta bulunmadı arkadaşlar. Bu ülke televizyon konuşmalarında peşkeş çekebileceğiniz bir ülke değil. Türkiye'de birilerinin televizyonlarda çıkıp da efendim özerklik de tartışılabilir demesi ihanetin sıradanlaşmasıdır. Yani ihanetin günlük hayatın bir parçası haline gelmesidir ki Kuvayi Milliye buna asla izin vermez. Bu milletin gençliği, bu milletin gerçek gücü er veya geç bu lafları söyleyenlerin tepesine biner. Çok net söylüyorum. Kimse bu ülkede ateşle oynamasın. Hakan Fidan'ı izliyorum. Adam soğukkanlı. Bu tarafa bakıyorum. Onun adına konuştuğunu söyleyenler memleketi satmış. Böyle şey olur mu? Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan, siz Suriye'deki terör örgütüne PKK'nın Suriye uzantısı olduğu için YPG derdiniz. YPG. Size birileri öyle söylemiş. Esası YPG'dir. Azerbaycan'dan dönerken birdenbire Suriye Demokratik Güçleri dediniz. Demeyin. İnanın bana demeyin.
Size bir fayda sağlamaz. Bunlar her şeyleriyle başka bir sistemin, emperyal güçlerin ve İsrail'in adamları, anlatamıyoruz. Siz bunları YPG derken birdenbire Suriye Demokratik Güçleri dedik diye kendi yanınıza alamazsınız. Olmaz öyle bir şey. Yani ne diyeceğimi şaşırmış vaziyetteyim. Ve gerçekten ülkemin bu kadar büyük bir çaresizlikle karşılaşmış olabileceğine inanamıyorum. Ve ülkemin, çok açık ve net konuşacağım, korkak ve hain protokolünün ve miktarının bu kadar yüksek olabileceğini inanın bana hiç düşünmemiştim.